Etmek durumunda kaldılar. Okluk koyu ya burası, böyle şeydi yani, doğal bir koydu. Aslında ilk burayı Turgut Özal yaptırıyor. O dönemde de yani bizde devlet arkadaşlar çok büyük ve çok harcıyor. Yani böyle işte Özal'sa da Mözal'sa da kimse de kimin zamanında da yapıldıysa böyle her ile saray yaptıralım, her ile bilmem ne, milyonlarca devlet memuru. Yani ben bunları anlamakta güçlük çekiyorum. Kusura bakmayın ama ya devlet aşırı harcıyor. Aşırı vergi ödüyoruz. Aşırı vergi ödüyoruz. Ve devletin bu abuk sabuk harcamaları üzerinde de hiçbir kontrolümüz yok ya. Yani bence sorun bu. Ya işte Özal yaptığım şey. Özal'ın yaptırması da yanlış. Yani neden bizim vergilerimizde böyle şeyler yapılıyor arkadaşlar? Yani ben anlamakta güçlük çekiyorum. Ee, bu kadar vergi veriyorsun, doğru düzgün okul yok. Üç, üç, elinde üç beş kuruş fazla parası olan biriktiriyor, çocuğunu özel okula yollamaya çalışıyor. Ya hadi diyorsun vergimle yol yapıldı, şey yapıldı. Ya yoldan köprüden de parayla geçiyorsun. E ondan sonra habire saray, habire bilmem ne. Yani neden bu ülkede devletin, e, vatandaşın devlete ödediği parayla konuk evleri, misafirhaneler bilmem ne yaptırılıyor? Neye göre yaptırılıyor? Neden? Yani neden bütün bir ülke çalışıp da e, bu ülkenin bürokratlarına ve siyasetçilerine bakıyor? Yani burada size de garip gelen bir şey yok mu Allah aşkına ya? Bizden bu kadar deve yüküyle vergi veriyoruz yani. İşte oysa siyasetçiler sarayda kalsın, bürokratlar e, villada otursun diye. Neden bu kadar? Neden yani? Bu garip ya. Neyse. E,